Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte OHA dersen kaybedersin yarışması yapacağız. Hemen videomuza başlayalım. Başlamadan önce kanalıma like atıp ve abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yazın, ben kalp bırakırım. Neyse hadi videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar oha dersek kaybedeceğiz. <laughs> Gerçekten çok iyiymiş. Oha demeyeceğim. Zaten buna oha denilmez. Bu arada arkadaşlar siz de videonun neresinde oha dediyseniz yorumları bırakmayı unutmayın. Ben o videonun işte bıraktığınız dakikaları izleyeceğim. Ve gerçekten ohalık mıymış göreceğiz. Çok zor şu anda, çok zorlanıyorum. Bu arada arkadaşlar 3 tane oha deme hakkımız olsun. Videoya devam edelim. Ne yapabilir ki yani? Oo. Oha! Bu arada oha dedim. İlk hakkımız gitti. Ama çok iyiymiş. Bu ne be? Ya buna oha denilmez. Çok iyiydi. Bu ne lan, ip gibi oldu aynı. Iy, bu ne?
Oha. Bu arada ikinci oha'mı da dedim. Bir tane daha oha dersem kaybedeceğim. Bu ne be? Aa, ben bunu izlemiştim. Ben bu şeyi biliyorum. Şimdi bir açacak. Ama bunu izlemedim. <laughs> Çok iyi. Ne olacak? <laughs> Demeyeceğim, demeyeceğim. Yani bu tarz videolar beni çok <laughs> rahatlatıyor. Oha. Bakın arkadaşlar, bu tam ohalıktı. Benim bir suçum yok. Benim bir suçum yok. Neyse, kaybettik ama videoyu izlemeye devam edelim. <laughs> Hortum kardeş dans ediyor. Oo, adam eliyle soydu karpuzu. Ya, yalnız çok rahatlatıcıymış. Küçük bir kardeşiniz kaykay yapıyor. Dur bir dakika ya, bu küçük değil, ne küçüğü? <laughs> Bu büyüktür. O ne be? Süper. Merdivenden çıkmak için o aleti satın <laughs> alabilirsiniz. Oha.
Gerçekten oha. Bu ne? Ne kadar karma karışık bir devre. Onu itiyorsun, o dönüyor. Sonra üsttekinin yanındaki dönüyor. Ne? Bu çakmak mı? Velnege. Neyse videomuza devam edelim. O kahve çok güzel oldu. Ben bundan yapsaydım kahve içmezdim valla. Yani onca uğraşmışım. Bir de kahveyi mi bozacağım? Ne güzel çiçek yaptı. Yine bir kara kalem çizimi. Yok, beyaz kalem çizimi. Kedi mi yapıyor lan o? Yok. Ha, yok, aynen kedi yapıyor. Ana baykuş yapıyor. Yok be. Ne yaptı lan bu? Baykuş mu kedi mi belli değil. Oha. Lan o su değil miymiş? Ben onu su zannediyorum. Bu arkadaşımız ne yapıyor? Küplerle dans ediyor. Çok ilginç bir yetenek. Yani bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hile var kardeşim. Bir insan öyle yapamaz. Bak şimdi kesmiş burada. Tam burada kesmiş. Onları düzeltmiş. Aa bak burada da kesiyor. Yok abi ya, bu gerçek olamaz. <laughs> Çok rahatlatıcıydı. Bu ne be? <laughs> Çikolata galiba. Aferin. Bunu yapan gerçekten çok iyi. Yani <laughs> diyecek bir şey bulamadım ya. Karpuzun içine slime döktü adam. Bu ne lan? Oo, konser veriyorlar. Cuppa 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 cuppa. Konser veriyorlar da neyle? Suyla mı?
Bu da iyiymiş. Oha. Gerçekten oha. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yani kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da atın. Her şeyi yapın yani ya. Ama 9 aboneye düştük. 10 aboneydik. Neyse artık. Bye bye, görüşürüz.